Kardeşlerim, el-Azîz ismi, el-Azîz Celle Celaluhu, Celle ve Ala, Azze ve Celle. Rabbimin aziz olması, ondan başka yeryüzünde aziz yok. Onun aziz olması, kafirlerin sonunun zelil olması demektir. El-Azîz Celle Celaluhu derken bunu düşüneceksiniz. Bir Müslüman El-Azîz Celle Celaluhu der. Onun ismini tesbih ederken kalbiyle tasdik ederse Rabbim ona öyle bir izzet verir ki ölür gider ama adı unutulmaz işte. Kardeşlerim, el-Azîz ismi, el-Azîz Celle Celaluhu, Celle ve Ala, Azze ve Celle, el-Azîz. Haşr suresinin sonunda Rabbim Vallahu lezî la ilahe illahu el-melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul aziz buyuruyor. Aziz. Rabbimin aziz olması, ondan başka yeryüzünde aziz yok. Onun aziz olması, kafirlerin sonunun zelil olması demektir. Müslümanların eliyle küfrün, bütün ideologyaların sonunun zillet olması demektir. El-Azîz Celle Celaluhu derken bunu düşüneceksiniz. Allah azizdir, kimseye muhtaç değildir. Bütün varlıklar ona muhtaçtır. O izzet sahibidir. O kullarına şeref verir, kullarına izzet verir. Her şeye galip olan O'dur. O daima aziz, küfür daima ya da sonu itibariyle zelildir. Zillete mahkumdur, mahkum olacaktır. Yeniden Rabbim bu ümmetin içinden o alimi Rabbanileri, büyük kumandanları çıkaracak. Yine küffar mağlup olacak kardeşlerim. El-Azîz ismi bize Rabbimin büyüklüğünü anlatır. Vallahu galibun ala emrih. Allah Azze ve Celle işinde, tasarrufunda mutlak hakimiyet sahibidir. O azizdir. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanların çoğu bunu idrak edemezler. Fakat vallahu galibun ala emri. Sen El-Azîz Celle Celaluhu derken Yusuf Aleyhisselam'ı göreceksin. Kardeşleri aldılar. Onu kuyuya attılar. İhanet ettiler. Sonra kuyudan aldılar Yusuf Aleyhisselam'ı, Mısır'a götürdüler. Köle pazarında وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَ.
Ucuz, değersiz birkaç kuruşa sattılar Yusuf Aleyhisselam'ı. Onun değerini takdir etmekten uzaktı o adamlar. Sonra bir eve gitti. Evde iftiraya uğradı. Oradan zindana düştü. Ama Allah Azze ve Celle hükmünde galiptir. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyulardan, zindanlardan çıkarıp nasıl Mısır'a sultan ettiyse, ey Üsküplü, ey Kosovalı, Kudüslü, Gazze'li, Yarkentli, Urumçili, Doğu Türkistanlı, Arakanlı, kaldır başını. Yusuf'u zindanlardan çıkarıp sultan yapan Allah Azze ve Celle, El-Azîz Celle Celaluhu der. Bütün varlığımız, bütün mevcudiyetimizle onu tesbih eder, onu tazim edersek, ve izâ kadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kun feyekûn. Allah irade buyurduğunda, emir buyurduğunda kun diyecek, ol diyecek. Doğu Türkistanlı çocuğa sen Yavuz ol diyecek, sen Yakup Han ol diyecek, Müslümanların elinden tut diyecek, ayağa kaldır diyecek, sen bu ümmetin önüne düş, Selahaddin Eyyubi ol diyecek. Bir Miraç gecesi tekbir sesleriyle Kudüs'e Allahu Ekber diyerek gir ve Müslümanlara Kudüs'ün kapılarını aç diyecek. Allahu Ekber, haribet Hayber, yıkılsın Hayber, yıkılsın İsrail. Allahu Ekber, El-Azîz Celle Celaluhu. Kardeşlerim, Rabbim buyuruyor ki o irade ettiği zaman ol diyecek, olduracak. Hiçbir güç, hiçbir kuvvet Rabbimin kuvvetinin, kudretinin, azametinin önünde şimdiye kadar duramadı. Bundan sonra duramayacak. Peki bizim müminlerin, Müslümanların Rabbimin izzetiyle münasebeti nasıl olacak? Şair diyor ki: فَاِنِ اَعْتَزَزْتَ بِمَنْ يَمُوتُ فَاِنَّ عِزَّكَ مَيِّتُ. Yani eğer sen فَاِنِ اَعْتَزَزْتَ بِمَنْ يَمُوتُ, ölen kişilerle aziz olduğunu düşünür, onlarla iftihar eder, onlarla övünürsen فَاِنَّ عِزَّكَ يَمُوتُ, senin onurun, izzetin de onlarla beraber ölür ve yok olur, kaybolur gider.
O halde Müslüman kardeşim, bir takım nutuklar, bir takım masallar, bir takım ideologyalarla, bir takım adlarla Müslümanları Peygamber Aleyhisselam'ın yolundan, Rabbimin kitabından, dünya çapında söylüyorum, uzaklaştırmak istediler. Mağrip'ten Doğu Türkistan'a kadar bunu yaptılar, heykeller diktiler. Onları, ümmetin çocuklarını tazim etmeye çağırdılar. Ama Rabbim buyuruyor ki, Men kâne yuridul izzete felillâhil izzetu cemî'a. Ey müminler, Müslümanlar, Mekke-i Mükerreme'de Bilal-i Habeşi gibi, Habbab bin Eret gibi, Sümeyye gibi ezilen, hakarete uğrayan dünya Müslümanları, eğer izzeti, eğer şerefi arıyorsanız ideolojilere gitmeyin. Onların sahiplerinin heykellerinin önünde el bağlamayın. El-Azîz Celle Celaluhu deyin. Allah Azze ve Celle'yi tazim edin. Men kâne yuridul izze. Kim izzeti, kim şerefi, kim onuru arıyorsa bilsin ki Müslümanlar, izzetiniz Allah'la olmaktır. Onun yanında olmaktır. Onun davasını desteklemek. Ne zaman bizler bu ayet-i kerimeyle amel ettik, Yavuz Sultan Selim ecdadımız gibi Allah Teala bize, Müslümanlara dünya hakimiyeti, cihan hakimiyeti verdi. Sonra Kur'an-ı Kerim'den El-Azîz Celle Celaluhu, ondan uzaklaşınca izzetimiz gitti kardeşlerim. Çiğnendik dünyada. Bir asır önce İslam'a irtica, Müslümana mürteci, yobaz dediler. Peki ne yaptılar? Heykel diktiler. Bu adamlar İslam'a hakaret ettiler. İslam çağ dışı dediler. Bir Akdeniz'de Barbaros çıkarabildiler mi? Bir takım anlaşmaları, bize kölelik getiren anlaşmaları tazim ediyorlar. Ama benim ecdadım İzzeti Rabbimin kitabında, onun buyruğunda bulduğu gün El-Azîz Celle Celaluhu dedenin virdiydi, Akdeniz'i bir İslam gölü haline getirmişti. Müslüman, dön yeniden Allah'a, yeniden güneş batarken Akdeniz ufkundan donanmalarımız zafer haberlerini versinler, ajanslar bütün dünyaya onu geçsinler. Yeniden cihanda Allahu Ekber sesleriyle Müslümanlar o şerefe, o onura sahip olsunlar.
El-Azîz Celle Celaluhu. Ona dönersek Rabbim yeniden izzetler, şerefler ihsan edecek. Fakat kardeşlerim, münafık olanlar başka yerlerde izzet ararlar. Kafirlerin yanında izzet ararlar. اَلَّذ۪ينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِر۪ينَ اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. O münafıklar, kafirleri, müminleri bırakıp da dost edinenler, Rabbim onlara buyuruyor ki اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ. Onlar kafirlerin yanında olmakta mı izzet arıyorlar? فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Bir asırdır batılı adamın yanında olmada izzet arıyorlar. Hani bizim bir Barbaros'umuz var mı? Bir Sinan'ımız, bir Yavuz'umuz var mı? O halde batılı adamın yanında zillet bizi kuşattıysa, içine aldıysa bu hali görelim. Müslümanlar yeniden El-Azîz Celle Celaluhu dönelim Rabbimize. Yeniden bize izzet, yeniden şeref versin. Alemi İslam'a müjdeli haberler verelim. Biz geldik, biz geliyoruz diyelim. Kardeşlerim, Müslümanların El-Azîz isminden nasibi ne olacak? Yani El-Azîz Celle Celaluhu derken neyi düşüneceksin? Allah Teala'nın önünde eğiliyoruz. Ondan başka hiç kimsenin önünde eğilmeyeceksin. Kafirlerin, zalimlerin önünde eğilmeyeceksin. Güç kuvvet sahibi olanların önünde eğilmeyeceksin. Eğer eğiliyorsak o zaman bilin ki imanımızda bir problem var. El-Azîz Celle Celaluhu dilimizle diyoruz ama kalbimiz o lisanı tasdik etmiyor kardeşlerim. İmam-ı Rabbani Hazretleri elinde zincir saraya giriyor, Babur devletinin sarayına. Yanında bir talebe böyle biraz eziliyor, üzülüyor. O büyük veli, sünnet-i seniyeye dönüyoruz diyen büyük veli İmam-ı Rabbani rahmetullahi aleyh elinden tutuyor talebenin. El azametu lillah, azamet Allah azze ve celle'nin evladım diyor, dik dur, sakın ha eğilme. Biz El-Azîz Celle Celaluhu diyoruz. Elhamdülillah. Bu ilim bize o ulemadan miras kardeşlerim. Kardeşlerim, eğer bir alim, bir Müslüman El-Azîz Celle Celaluhu der, onun ismini tesbih ederken kalbiyle tasdik ederse Rabbim ona öyle bir izzet verir ki ölür gider ama adı unutulmaz işte.